Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben yine birazcık hastalandım biliyor musunuz? Biraz grip olmuşum ama daha iyiyim. İyi olunca hemen sizin için kalktım, bir hikaye çektim. Arkadaşlar şimdi güya Aqua Park'ın bir özelliği varmış. Bu özelliği de hava kararınca gece arkadaşlar Aqua Park'ta kocaman bir yunus çıkıyormuş. Şimdi bakacağız. Bakalım o yunus çıkacak mı çıkmayacak mı? Hikayemize başlayalım. <laughs> Bacanak, bacanak çok komik görünüyorsun. Sil şu suratını artık ya. <laughs> Ya hayatım sinirim bozulmaya başladı. Lütfen bana bir tane mendil getirir misin? Tamam canım, hemen getiriyorum, aklımda zaten. Hı. Şunu götüreyim de yüzünü silsin kocam. Kocam da kocam. Şöyle silelim. Oh be, şimdi oldu. Ya bacanak çok komiktin az önce. Ee ne içelim? Ay abla ne iyi ettik de burada kaldık hafta sonu. Çok mutlu oldum. Acaba çocuklar ne yapıyor? Birazdan bakarız tatlım. Ben bize birer kahve yapıp getireyim. Kanka iyi ki geldin. İyi ki annenler izin verdiler buraya gelmene. Ya kanka çok zor izin aldık biliyorsun. Annemle babam hafta sonu, hafta içi fark etmez, bir yerde kalmama asla izin vermiyorlar. Ya benim anneme çok güveniyorlar o yüzden, çünkü benim annem çok güvenilir bir anne. E kanka planladığımız gibi mi yapacağız? Ya kanka evet öyleymiş. Ee, gece saat üçte orada olmamız gerekiyor. Küçük bebişler uyuduktan sonra hemen çıkarız. Zaten biz onlarla aynı odada kalacağız. Tamam kanka, çok heyecanlı olacak. Ah Seval ah, gene nelerin peşindesin? Abla sen içmeyeceğine emin misin? Evet tatlım, içmeyeceğim. Sonra gece uykum kaçıyor. Derin derin uyumak istiyorum. Tamam ablacığım, gel sohbet edelim. Seval'in doğum günü çok güzel oldu değil mi Seyhan? Evet evet çok güzel oldu ablacığım. Ee, içelim bari kahvemizi. Ee, bacanak anlat ya. Neler yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Uf, bir de kahve içiyorlar kanka, şimdi hiç uyumazlar. Uyurlar uyurlar birazdan, sen merak etme. Hava kararınca onların uykusu gelir. <laughs> Şöyle tutunca çok komik oluyorlar bak böyle hup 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 hup. Ya yapmasana, ağlatacaksın şimdi bebişleri. Evet ağlatacaksın, sonra annem bize kızacak. Ya niye ağlasınlar, ağlamazlar, merak etmeyin. Ay siz daha uyumadınız mı? Abla nasıl uyuyacaklar? Merak etme kardeşim, burada herkese yetecek kadar yatak var, bak hazırlıklıyız. Ay abla ne iyi etmişsin de böyle düşünmüşsün. Hadi bakalım gençler, herkes yatağa, siz şöyle yatın bakalım. Gelin bakalım siz. Ya ben uyumak istemiyorum, istemiyorum.
Anneciğim ben susadım. Tamam kızım sen uyu bak, sen yatağına yat bakalım, ben birazdan getireceğim suyunu. Abla çok iyi oldu. Ay benim de biraz uykum geldi aslında. Ya ne kadar şanslısın, ben kahve içsem asla uykum gelmezdi. Ay ablacığım benim çok uykum geliyor. Tamam canım, yatağında hazırlayayım, biz de uyuyalım. Hadi inelim aşağı. Ya ne yapıyorsun Seval? Zaten uykum var yeterince. Ay teyze bizim de çok uykumuz geldi. Hadi çıkalım da yukarıya uyuyalım. Tamam kanka çıkalım hadi. Kanka, kanka saat kaç oldu? Kanka saat tam iki buçuk, sizinkilerin hepsi uyumuştur. Hadi hadi gidelim bir an önce. Ay çok heyecanlandım. Şşt, sessiz olalım da bunlar uyanmasınlar. Ne konuşuyor bunlar ya? Dinleyeyim şöyle. Hadi kanka çıkalım bir an önce. Şşt, şşt, kardeşlerim uyanın. Hey kime diyorum? Uyanın çabuk. Ay ne oldu ne oldu? Ne oldu? Ablamlar bir yere gittiler. Hadi onları takip edelim. Ay çok heyecanlı, hadi gidelim. Oley! Bu kadar sessiz, hiç kimse yok. Evet hiç kimse yok. Hadi biraz oyun oynayalım. Çiu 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 çiu. Ha, dur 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 beni ıslatıyorsun. Biraz da ben ıslatacağım. Sen geç bakalım, bir de ben yapayım. Çiu. <laughs> Hadi kanka çıkalım yukarıya. Bakalım gerçekten de büyük korkunç balina çıkıyor mu? Kanka Yunus balığı. Ha, tamam tamam. Hadi bir an önce çıkalım yukarıya. Buradan geçtiler şimdi. Ya dursana Mete, ne yapıyorsun? Ya Mete şimdi oyun oynamanın sırası değil. Hadi gidelim. Ablamları takip edeceğiz. Ay kanka hiç kimse yok. Şimdi hemen kayalım. Tamam tamam. Hadi gel sırayla şuraya oturalım. Çok eğlenceli olacak çok. Gece gece Luna Park keyfi öyle mi? Kızlar takip edin beni. Geldik geldik, arkandayız. Ben de şuraya saklanmıştım. Bir, iki, üç. Ay kanka korkuyorum. Aa! <laughs> Çok eğlenceli. İşte şimdi burada çıkacak kocaman bir Yunus. Kanka hani burası korku parkı oluyordu? Hiç de olmadı. Yuhuu. Kanka kandırıldık, gördün mü? Ya evet evet. Neyse gece gece Luna Park, gece gece su parkı keyfi yaptık. Şimdi kayıyoruz. Woo! Ay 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 ay. Yardım edin. Korku tüneline giriyoruz. Anneciğim, babacığım. Aa! Ay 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 gittim. <laughs> Mete, <gasps> Naz, İlkim, inanamıyorum, siz ne yapıyorsunuz burada? Bizi mi takip ettiniz? Ya evet abla, ne olacak ya? <laughs> Çok eğlenceliydi gece gece Luna Park keyfi. Abla, abla uyan. Üf, nereden içtim o kahveyi, gerçekten de uykum kaçtı. Abla uyansana. Ay, ay ne oldu, ne oldu? Abla benim gerçekten uykum kaçtı ya. Biraz bahçede yürüyüş mü yapsak? Saat kaç? Abla saat üç. Aa, bebiş ağlıyor. Ay hadi çıkalım da bakalım. Geldim bebişler. Aa, ağlamıyorlar. Aa, bebişler. Üçüzler yok. Aa, Seval da yok. İnanamıyorum. Esra da yok. Ay abla nereye gitmiş bunlar? Ay hiçbir fikrim yok, bilmiyorum. Hemen aşağı inip haber verelim bizimkilere. Şşt! Sessiz olun, Suzan teyze öğrenirse çok kızar bize. Siz neredesiniz? Sizi arıyorum daha deminden beri. Nereye gittiniz? Anne biliyor musun? Ablamlar gece gece Luna Park'a gitmişler. Ay pardon, Aqua Park'a. İnanamıyorum Seval. Bu ne sorumsuzca bir davranış böyle. Seninle yarın hesaplaşacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Seval arkadaşıyla birlikte, Esra ile birlikte Aqua Park'a gitti. Gece gezmesine gitti. Ama neler oldu neler. Kardeşleri peşinden gitti. Ya başlarına kötü bir şey gelseydi? Olmaz arkadaşlar, bu kadar sorumsuz davranılmaz. Ne yapıyoruz? Annemiz babamız olmadan hiçbir yere gitmiyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın hepinizi. Çok öpüyorum ve çok seviyorum. Hoşçakalın.